Gittin. Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum. Değmezmiş hiçbir şeye, kendimi mahvediyorum. Çarşaf aldım elime, boş tütün koydum bir de. Biraz esrar savurdum hayallerim üstüne. Sardım baba bir üçlü, seni unutmak güçtü. Bir duman çektim sonra gülüşün aklıma düştü. Ne güzel gülümserdin, bu yazdığım son derdim. Sevmiyorum demişsin, seni ben çok mu gerdim? Gözümden akan seldin, sevmeyi götün yer mi? Sevmeyi bilmem ama yediği şeyler de belli. İnsan kalpsiz yaşar mı? Tüm insanlar kaşar mı? Senle çıktıktan sonra kardeşine yavşar mı? Böyle kahpelik olmaz, sevenler böyle yapmaz. Bunu yapan kaşarın bu kalpte hiç işi olmaz.